Dolma kalem 1884'te icat edildi. O zamana kadar insanlar kuş tüyü ya da sürekli mürekkebe bandırma gerektiren çelik kalemlerle yazıyorlardı. Dolma kalem tam bir devrim yarattı çünkü kendi mürekkebini içinde yer alan bir haznede tutuyordu. Seçkinci yazarlar dolma kalemin yazı araçlarında son nokta olduğunu düşünür. Yüksek teknolojili İtalyan yapımı bu dolma kalemler orta kısımlarında kovan denilen ve mürekkep haznesini barındıran bir boruya sahiptir. Bu kısmı mürekkeple doldurma mekanizmaları çeşitlidir. Bu tipe dolgu pompası denir. Şırınga gibi doldurulur. Uç çevrilerek açıldığında bir pistonu yukarı çeker. Piston vakum etkisi yaratıp mürekkebi içine çeker. Yazdığınızda mürekkep hız ayarlayan bir damardan kalemin ucuna akar. Uçlar paslanmaz çelikten ya da bunun gibi lüks kalemlerde som altından yapılır. Ucu yapmak için silindirler altını düzleştirir. Sonra bir pres başlangıç şeklini basar. Ortasında da gerilimi önleyici bir delik olur. Başka bir baskıda karat işareti ve şirket ismi basılır ve parça son şeklini almak üzere bükülür. İnsan saçından daha ince bir elmas kesici tekerlekle mürekkebin akış çizgisi kesilir. Kalem ucunu kuvvetlendirmek için bir makine küçük bir topak iridyum kaynaklar. İridyum platin ailesinden dayanıklı bir metaldir. İşçiler iridyum ucu gereken ebat ve şekle sokmak için zımparalar. Kalemin ucunun inceliği ya da kalınlığı bu aşamada ayarlanır. Tabii italik ya da verev yazma biçimi de öyle. Cilalama düz bir parçadan süslü bir uca giden yolculukta son işlemdir. Mürekkebi hazneden uca aktaran damar silindirik bir parça ebonitten yapılır. Bunun bir noktası kesilir. Bu bıçaklarla yan taraflardan aşağı doğru yivler açılır. Siz yazıyorken bu yivler mürekkep oranını kontrol eder. Damarın bir ucu sapa giderken diğer taraf ucun arkasına kaydırılır. Bir makine kalem ucunu son şekline sokar. Teknikerler son gözlemi büyüteçle yapar. Fabrikanın başka bir bölümünde kalemin dış kısımları yapılır. Burada pres ve metal çizme makineleri som gümüş disklere kalem kapağı şekli verir.
Kapak tabii ki ucu korur ama aynı zamanda estetik bir yönü de vardır. Bu bezeme genelde meneviş olur, yani dallı budaklı bir oyma türü. Fabrikanın bilgisayarının kontrolü altında bu model ince şeritler halinde çizilir. Döner bir oyma aleti markayı işler. Her bir kapak berilyum bakırdan yapılan bir kenede sahiptir. Bu altını kapladıkları güçlü ama esnek bir metaldir. Damar ve diğer parçalar plastik reçineden üretilir. Enjeksiyon kalıplama makinesi reçineyi eritip topaklar halinde sıvının içine atar. Reçine katılaştığında makine kalıplanmış parçaları çıkarır ve sıra cilalamaya gelir. Parçalar metal bağlantı halkalarıyla diğer parçalara bağlanır. Kalem toparlayıcı damarın içindeki reçine pistonun yerini dikkatle ölçer. Piston yerleştirildiğinde damarın ucuna sızmaları engellemek için mühür mumu sürülür ve toparlayıcı uç kısmı kapatır. Tıpkı kalemi doldurmak için kalemin ucunu açıp kapatmanız gibi. Son olarak uç eklenir. Ve sonunda her bir kalem bir dizi yazma testinden geçer ve yazı kalitelerinin de görsellikleri kadar etkileyici olup olmadığına bakılır.